Selam herkese, yeni bir videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Left 4 Dead'e devam ediyoruz. Bir süre ara vermiştim, şöyle bir kafa izni ihtiyacım vardı. Ama bundan sonra patır kütür videolar gelmeye devam edecek. Hatta hızlıca hikayeyi bitirelim, güncelleme az kaldı. Ne kadar, ne zamandı ya? Baktım sanki ben ona da. Neyse tam hatırlamıyorum şu an ama güncellemenin gelmesine pek de bir süre kalmadı. O sürede en azından şöyle bir hikayeyi bitirmiş olalım. İyice alışmış olurum herhalde artık bir zahmet. Zorluk derecesinde bakalım bir gelişmiş aldık ama inşallah rezil olmam yani. Haydi bakalım, sağanak yağışla devam ediyoruz. Yine tabii ki Alice aldık. Yani artık zaten o bilindik bir şey. Ama bir bölüm Nick de alacağım, biraz barışayım kendisiyle. Sanmıyorum ama. Ben hikayesini araştırdıktan sonra öyle bir espri başladı işte. Nick daha işte kötü biri ya öbürlerine göre falan filan diye. Yani oradan gelen bir boş muhabbet aslında da. Yoksa yani hepsi, bütün karakterler aynı olduğu için oynanış bakımından sevilip sevilmeme olayının çok önemli değil.
Where are we supposed to signal him with?
Gun bag.
Hepsi aynı, hepsinde silah var.
Tell me gun.
Bunda biraz fazlası olabilir de neyse.
The gas station's right across the street.
Şimdi
Let's just get the gas and then we'll figure out how to signal Virgil.
burayı biraz hatırlıyor gibiyim. Evet, burada dümdüz aşağı yardırıyorduk, oradan sağa geçiyorduk. Konuşmalar çok yüksek seste geliyor fakat efektler çok düşük. Ben niye öyle bokum gibi ayarladıysam onu. Neyse dursun şimdilik.
Reload.
En azından şehri duyabiliriz ama hani Jockey falan gelirse duyarız. Niye uğraştım ben bunlarla böyle ya? Şöyle bir fantezi yapalım mı?
We might need these.
Yani ne kadar mantıklı olacak bilmiyorum ama galiba yapacağım ya. Neredeydi? Bir hort olması lazım şurada bir yerde.
Throwing a pipe bomb.
Reloading.
Tamam. Ha, şimdi etraftaki bazı zombileri delirtmiş olduk ama Jockey geliyor. Burada hiçbir şey yapamaz Jockey ya. Yapar mı ya da? Evet, hep bir grubu öldürdük ama öbür grup bu sefer delirdi.
Reload.
Shotgun'ı sevmiyorum, öbür daha iyi ya. Smash miydi neydi onun adı?
Jockey.
Söylersiniz, yazarsınız adını. <laughs> İyi yani şu an için rahatız.
Out of gas.
Canımız çok gitmedi.
Hunter.
Gel gel. Sen.
Been a bit longer than you thought.
Tamam.
Let's just get this done and get back.
Uh-oh, it's raining.
Abi ciddi misin ya? Ayrı ciddi.
Throwing a pipe bomb.
Belki pipe yanında patlarsa biraz canı gider ama.
Watch out!
Of, direkt üstüme attı. Rochelle çık Rochelle, ağzına sıçayım Rochelle ya. Öldü mü?
I'm down!
Ben öldüm tabi.
Get help!
Molotov yok ki burada, var mı Molotov?
Come on, come on, on your feet.
Koç hadi ya, emanetini kullan.
Much obliged.
Bundaki daha sıkıntılı olabilir. Neyse.
Kill him, man. Kill him.
Oy. Abi sıçtık ama bitti böyle ya yani.
Hey, I ain't leaving you, but you better get up.
Bir Molotov yok ya şurada. Varsa yalnız çok küfür edeceğim kendime.
Hey, wait a second. I gotta heal.
Topal topal ilerliyoruz. Şunu bir düzeltelim hemen.
We're gonna be coming back through here, so keep an eye out for the landmarks.
Okey.
Hey man, hold up. Healing.
Abi bir tur daha lootlanacağız yani, yapacak bir şey yok ki.
Weapons over here.
Bu okey. Haydi ulan. Kendi ağzıma sıçayım ben değil mi?
Gonna put fire.
Neyse. Daha gelir zaten. Tank yani herhalde diye tahmin ediyorum. En azından bir dahakini daha rahat indireceğiz de. Şimdi buradaki hordu pipe halletmiş. Güzel. Şey olabiliyor. Pipe eğer tankın yanında patlarsa bir miktar hasar veriyor tanka da. Ama tabi special zombiler pipe'tan etkilenmediği için, yani daha doğrusu dikkatlerini çekmiyor. Ne oluyor oğlum? Buradan atlamamız lazımdı değil mi? Hep birlikte ama biraz geç kaldık. Okey, bence iyiyiz. Sol tarafla işimiz yok ama yanıyorum. Eriyorum. Öldüm. Anasının kiymiş ya. Vay anası var ya yani. Bunlar tuttu. Asitte eridik ya. Tekmeyle dövüyor zombiye bak. Nasıl zombisin la sen? Tekmeyle döven zombi. Beni bir iyileştirin bakayım. Ne yapıyorsunuz oğlum? Heh.
Save this for me.
Sen mi iyileştirin? Neyse hadi. Hadi neyse.
Oh, yeah.
Bu ne yapıyor lan?
I'm reloading.
Burada nasıl yapıyorduk? He. Okey.
Reloading.
Allah.
Hey, I'm reloading.
Abi şu silahı sevmiyorum ben. Çok da kötü ya. Bunlara bile doğru düzgün damage vurmuyor.
Reloading.
Jockey var bir yerlerde.
Hey, look out!
Charger ha? Gel lan hadi. Hadi gel, ne yapacaksın şimdi? Hadi gel. Hadi gel. Ya gerizekalı seni. Lan dayak yiyorum ben. He, o önemli bir şey değil. Okey.
Gotta reload. Defib unit.
Pili alayım.
Where the ammo dumps are at.
Niye bu kadar uzun bakıyorum ki loot'a ya? Anlamadım ben. Millet pat diye alıp geçiyor. Ben mal mal bakıyorum.
Reloading here.
Reloading.
Abi nasıl ya? Bunlar yaptı. Benimle alakası yok. Atacağız bunu. Heh, ver şunu. Molotof attığım yerin karşısına doğru geçtim ki salaklar içinden geçsin, yansın. İnşallah başka molotof bulacağız ama.
Reloading.
Yani iyi yaktık da bitmiyorlar ki. Cadaloz da var bir yerlerde.
Lights off, y'all.
Bunu indirmem gerekir. Yok, gerekmiyor.
Reloading.
Gel gel.
Charger.
Ha geldi.
Goo inbound.
Biraz daha hızlansak değil mi? Ne oluyor lan? Tutun bakayım bir. Tut.
Cover me, please.
Dibindeyim salak. Ha, çok güzel yıllandık. Hakikaten çok işe yaradı.
Patching myself up.
Hakikaten müthiş oldu.
What I'm talking about.
Reloading.
Geldiğiniz inşallah ya. Alo, niye gelmiyorsun Nick? Bak bak bak, fantezilere bak bak. Nick ve pis fantezileri.
Reloading.
Oğlum aa, koş.
Hey, there's a safe room right up there.
Koş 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 koş.
God damn it, I can't believe this.
Gerek var mı? Yok ya.
I need every one of you inside now.
Of canım bebeğim, molotof. Kapıyı da kapatmayın zaten, ne gerek var?
I'm thinking we could take on anything.
Oy oy. İyi iyi, en azından ilk kısmı geçtik. Şeker fabrikası. Hadi bakalım. Medkitler alındı. Bu salaklar inşallah almaya akıl edecek derken. Evet. Mili alalım mı? Oo, beyzbol sopası severim. Ağzına senin. Bu kısmı hatırlamıyorum yalnız. İlk kısmı hatırladık da.
Oğlum nereye vuruyorsun ya? Anlamıyorum ki ben.
Reloading. Reloading.
Boomer'ım var. Bana mı öyle geldi? Yanlış mı duydum? Burada sıkıntı olur çünkü kaçamayız. Ne var? Pil. Aç aç ha.
Hey, we might need these.
Okey. Ben bunu basıyorum abi. Erken ama basacağım yani. Yapacak bir şey yok. Bu ne? Testere. Onu koç alsın. Abi nereden gidiliyor? Jackie binanın öbür tarafında eğer yanlış duymadıysam.
We're not going any further on this road.
Let's head through the mill.
Yok abi buradan gidilecek ya. Buradan gidilecek de. Ice. Al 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 vur vur vur. He.
This way.
Okey. Ne çirkin ağlıyor ya.
Reloading.
Reloading.
Burada hızlı gitmemiz lazım. Yoksa hiç şansımız yok. Ne oluyor lan? He. Ha tank değil ya. İyi bunların sesiymiş.
I'm reloading.
Biraz daha birbirimize yakın dursak bence çok iyi olacak da.
Reloading.
O kadar değil ama tabii içime de girmeyi ver.
Reloading.
Ay hiç sıkamadım lan.
Adrenaline shot here.
Oo en sevdiğim.
Shot.
Doldur artık şunu ha gayret. Sniper'lık bir şey yok tabii. Ah şu oyunda sniper bir tık daha şey olsaydı.
Down. Reload. Hey, I ain't leaving you, but you better get up.
Hadi hadi bugün bendensin hadi.
Grabbing a shot.
Thanks.
Woo!
Thanks. Öyle bir thanks diyor ki sanki anama sövüyor yani, öyle bir tonlama olamaz. Buradan yukarı çıkılmıyor gibi duruyor. Oğlum yarısı yok herifin hala saldırıyor ya.
Up that ramp.
Reloading.
Reloading.
Lan 2-3 gün başka oyun oynadık. Şu an o kadar farklı geliyor ki.
How many goddamn witches are there?
Man, I'm gonna start crying in a minute.
Reloading.
Ah kolum çok kaşındı. Haydi. Aldılar beni. Abi bu nasıl salaklık ama botlardaki ya. Dibime gelip diline ateş ediyorlar ya. Bu nasıl bir şey ki?
Tamam, kötü yere gitti onun tükürüğü.
Hey, defib unit here.
Abi yok artık.
Reloading!
Düştüm. Ölüyorum, ölüyorum. Aa, öldüm. Abi ciddi misin ya? Haydi, bu sefer tank var ha. Hemen hemen öldüğümüz yerdeyiz şu an. Ölüyorum gene. Gene ölüyorum aynı yerde. Çünkü sıkıştım. Evet. Evet, güzel sıkıştım. Çok güzel. Yani böyle zor mod işte dediğim gibi botlarla oynanmaz. Yok yani oynayamıyorsunuz. O yüzden biz gene normalden devam edelim. Onun haricinde başka arkadaşlarla oynarken en zor alır öyle oynarız. Evet, biraz önce yerle bir olduğumuz yere geri geldik. Ben şunu alayım, hatta şöyle bir fantezi yapacağım. Basacağım, onu da alacağım ben. Çıkın abi. Bu arada normal aldığım zorluğu yok yani. Şey modu var, tek başına olduğun, tek karakterle oynadığın mod var. Orada biraz daha nasıl denir, idare ediyorsun yani, en zoru alsan daha iyi. Fakat 4 kişilik modda daha fazla zombi geliyor ve yani dayanılacak gibi olmuyor. Botlar çünkü yoklar yani bir nevi. Bir nevi tek kişisiniz. Oha, gidiş yolumu attı lan. Haydi. Abi nasıl oraya gitti o ya? Bir witch eksik zaten. Charger mı yandı? Aa, öldürmüşler, iyi.
I'm reloading. Nice shot.
Just hang on. Let me heal you.
Ay ne iğrenç ağlıyor, hiç sevmiyorum ya.
Man, that is... Oh, yeah.
Maybe the rain's bringing them out.
Koş koş koş. Yok, burada ölmüştük değil mi? Olsun.
Reloading.
Haydi.
This stuff sucks.
Oğlum hepsi benim başıma geliyor ya, bir git. Herkes bana saldırıyor ya.
Reloading here.
Ulan çişim geldi yağmur sesinden.
This water's starting to pool. Shit. Up here.
Oo. Bir dakika şimdi burada mekanizma çalıştırıp yok, burası değil oraya galiba, pardon. Tamam burası orası değil.
I'm a reload. Reloading.
Doğru yolda mıyım ben şu an? Değilim değil mi?
Reloading.
Ha, daha da yukarısı var.
Reloading.
Ama witch var ya. Asansörü çağır. İyi.
God damn it, it's getting good.
İnşaatçı abiler fena tabi. Hemen öyle zınk diye ölmüyorlar. Beni buradan aşağı çekemezler diyecektim. Çekemezler ama itebilirler tabi. Mesela online'da yapsam şu hareketi şöyle buradan vurayım diye böyle. Kesin aşağı düşmüştüm yani. Mermim bitti. İyi, çok güzel. Bir yerde vardı mermi sanki. Güzel, ölüyorum ben.
Can we not shoot each other?
Ben kime ateş ettiğime bakıyor muyum lan, Allah Allah.
Oh, Christ, in a handbasket.
Aa, Rochelle'miş. Göremiyorum Rochelle, kusura bakma. Ne bu? Al. <laughs> Bununla da alacağım. Neredesin koç?
Look out! Reloading! Gotta reload!
Abi gelmedi mi daha? Heh. Yürü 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 yürü. Oy. Daha bitmemiştir. Tam öldüm diye kontrol ediyorum. Ben heal'lanayım mı? Olur. Heal'lanayım.
Hey, wait a second. I gotta heal.
Keşke daha erken başlasaydık heal'lama. Neyse.
That fixed me up real good.
Oo, ama witch var ha. Lan korktum. Oğlum bura ne böyle?
Reloading.
Neredeyim ben? Her yerde witch serpiştirmişler ki yanlışlıkla normal zombi sanıp vuralım diye.
Hey, I'm reloading.
Boomer var.
Head for the side.
İyi, uzakta öldü.
Head for the side.
Abi gözünü seveyim şunları sıkın, mermim yok. Ya al işte ya. Abi böyle başlayacağım böyle işe ya.
Hey, I need some help over here.
Aa, ölüyorum gene.
Ah, shit, come on, come on, come on.
Abi yok artık ya. Öf, şu botlar var ya.
Ain't no shame in getting some help.
Thanks, man.
Oh. Ooh. There's gas in the
Aa, bitmiş zaten.
First aid kit.
Gir hadi gir.
Can somebody wait up? I gotta heal. <laughs> I'm thinking we could take on anything.
Oh be, bitti. Şükür. <laughs> Eziyet gibiydi ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşürüz.